Ülkemizde düzenli kan bağışı bilincinin gelişmesi amacıyla Kızılay tarafından başlatılan Birbirimize Candan Bağlıyız kampanyası kapsamında Vali Yardımcısı İlker Eker, Gaziantep Kızılay Kan Merkezi'nde kan vererek örnek bir davranış sergilediler.
Birbirimize Candan Bağlı sloganıyla yola çıkan Gaziantep Kızılay Kan Merkezi, Gaziantep Valiliği ve protokol üyeleriyle birlikte kan bağışı kampanyasına katkıda bulunaraktan örnek bir davranış sergilediler.
Bu işte esas mesleğim biliyorsunuz. Çocuk sağlığı ve hastalıklar uzmanıyım. 41 sene bu mesleği yaptıktan sonra şimdi başka bir görevde iştigal ediyorum. Gaziantep'te Büyükşehir Belediye Başkanı vekili olarak görev yapmaktayım. Tabii kan vermek sadece hayatı, bir hayat kurtarmıyor. O hayat kurtulursa devletin sağlamlığı ve bekası için de yine kan vermek zorundayız biz. Can bağışlıyoruz. Sadece kan vermekle biz canı bağışlamış oluyoruz. Bir de vatandaşlarımız arasında şöyle bir yanlış inanç var. Buna ben katılmıyorum. Kan verirsek işte kansızlık gelişir, kansızlık gelişirse üşürüz, kışın vermeyiz. Halbuki en çok bizim kış aylarında kana ihtiyacımız var. Bu aylarda kan vermek zorundayız. Hayatı bu aylarda kurtarmak zorundayız. Hiç kan vermenin de kansızlığa neden olmaz. Çünkü hücre kendisini yeniler. En geç 120 gün içinde hücreler kendileri yenilerek eski durumuna getirirler. Kan vermek metabolizmayı da hızlandırır. Hiçbir zaman için kan vermenin kansızlığa neden olmaz. Ama esas da hemoglobin dediğimiz seviye kansızlık varsa zaten onlardan kan almıyoruz. Belli seviyesi varsa, hastalıkları yoksa, eğer hastası verici donör arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sağlamsa, kan vermeye müsaitse vermelerinde hiçbir sakınca yoktur. Özellikle bu mevsimde vermek de daha çok faydalı olacaktır. Çünkü bu mevsimde kan vermeye gelenler azalıyor. Kan merkezlerimiz de bu hususta bu donör bulmada sıkıntı çekiyorlar. O yüzden vatandaşlarımız biz özellikle bu mevsimde kan vermeye davet ediyoruz. Bu kampanyanın da devletimiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Tüm Türkiye'de şu anda Kızılay tarafından başlatılmış bir kan bağış kampanyası var. Birbirimize Candan Bağlıyız sloganı adı altında. Ben tabii düzenli olarak tabii bu günler dışında da kan veriyorum. Sadece kampanya diye burada bulunmuyoruz. Vücudumuzun sıhhati açısından da yine aynı şekilde biraz önce Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimizin bir doktor olarak açıklamaları da dinlediğimizde gerçekten kan vermenin vücuda ne kadar faydalı olduğunu da bir kez daha öğrenmiş olduk. Dolayısıyla tüm vatandaşlarımızı Kızılay Kan Bağış Merkezlerinde kan vermeye davet ediyoruz.